Evet, hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Steal a Brainrot ve Bitkiler vs Brainrot'ı base'imi göstereceğim. İlk Steal a Brainrot'la başlıyoruz. Arkadaşlar, base'imde çok güzel bir şey olduğu için normal serverlara girmeyeceğim. Arkadaşlar, base'im böyle. Lego Gold Yin Yang saniyede 3 milyon veriyor. La Cucaracha Yin Yang 3.5 milyon. Quesadilla Cocadia saniyede 3 milyon veriyor. Pot Hot Pot. Şimdi arkadaşlar, ben Pot Hot Pot'u şeyden çıkarmıştım. Secret Lucky Block'tan çıkarmıştım. Şimdi Los Combinaciones. Onu da şeyden çıkarmıştım. Los Lucky Blocks'tan. Bisseno Jupiter Yin Yang saniyede 2 milyon veriyor. Ay, 2.2 milyon veriyor. Bakın arkadaşlar. Buradan çıkarmışım derken ne oldu arkadaşlar ya? Tamam arkadaşlar, biz devam edelim. Arkadaşlar, Los Tralaleritos, ben bunu trade'den almışım. Las Tralelitos'a Los Tralaleritos. Las Tralelitos'ı 650K veriyordu. Onu da 27 Eylül Yin Yang eventinde almıştım. Çakeki onu Yin Yang Duldul'a karşı yapmıştım. Yin Yang Duldul sanıyorsam 3.2 milyonlarda bir şey veriyordu. 2.8 milyon veriyordu, evet, hatırlıyorsam. Ondan sonra Zombie Tralala saniyede 4.7 milyon veriyor. Diamond Alev eventi ve Cadılar Bayramı eventiyle almıştım. Ama bu kadar event düşeceğini beklemiyordum. Tamam arkadaşlar. Şimdi bitkiler vs Brainrot'a geçiyoruz. Sunucular. Anne, odamdayım. Bir susar mısın? Videodayım. Arkadaşlar, şimdi kendi private'ıma katılıyorum.
Arkadaşlar bunda da kendi şeyimde girdim. Private'imde girdim. Şimdi arkadaşlar burada Louis Traffic diye bir tane şeyim var. Saniyede 56K veriyor. Brenda sıçan diye bir şey var. By Los Carrot var. Arkadaşlar bakın burada şeyim var. Şambu şeyim var. Mangomuz var. Secret. Ejderha meyvesi. Kutsal tohum. Bir de bu da kutsaldı sanıyorsam. Evet. Bu da kutsal. Arkadaşlar hangisini daha çok beğendiniz? Yorumlara yazabilirsiniz. Bu arada arkadaşlar size GT Emre Belen kanalına da abone olabilirsiniz. Emre Belen'i ben çok izliyorum. Emre abi bu videoyu görüyorsan bana arkadaşlık atabilirsin. İsmim Messi Yagiz 44. Messi Yagiz 44 ismim. Görüşürüz.